Çok teşekkür ediyoruz. Eksik olmayın efendim. Son yarışmacımız Aydın Bey'le Sayın Aydın Yıldırım'la birlikteyiz efendim. Bozcaada, Bozcaada nereden çıktı?
Teşekkür ederim. Burgaz'a.
Burgazadalıdır kendisi.
<laughs>
kırk iki yıl değil mi Aydın Bey?
kırk iki yıl, tam kırk iki yıl.
kırk iki yıldır efendim mesleğini sürdürüyor. Kuafördür. Kadınlar benim her şeyim diyen bir kuafördür.
Aynen öyle. Burada olma sebebim.
Burada olma sebebiniz. Sizin bildiğim kadarıyla beş tane de meleğiniz var değil mi?
Evet, evet. Evet, beş tane <laughs> evet, e, dükkanda beraber çalıştığım arkadaşlarım, e, iş arkadaşlarım.
Aydın Bey'in melekleri.
Onlar benim meleklerim gerçekten. Onları çok seviyorum.
Hadi şöyle bir selam gönderin onlara.
Onların hepsini çok seviyorum. Onlara selamlar diliyorum. Ve tabii e, kızımı çok seviyorum. Onu öpüyorum sevgiyle.
Birlikte misiniz? O da Burgazada'da mı?
Bu e, yok, kızım Kartal'da oturuyor. O bir kamu kuruluşunda çalışıyor.
Kolay gelsin.
E, üniversiteyi bitirdi çok şükür.
Maşallah ne kadar güzel.
E, beraber oturmuyoruz maalesef. İşte bir hafta anneme gidiyorum, bir hafta kızıma gidiyorum. Öyle görüşüyoruz.
Ama izliyorlardır bugün herhalde.
Tabii izliyorlar canım, mutlaka.
Onların uğruyla birlikte inşallah kuvvetli puanlar alacağız.
Mutlaka. İnşallah, inşallah, inşallah.
Nilay Hanım efendim birinciliğini sürdürüyor.
Teşekkür ederim. Evet.
altı bin altı yüz puan almıştı hatırlayacaksınız. altı bin altı yüz puan demek, altı bin üç yüz özür dilerim yanlış söyledim.
altı bin üç yüz, evet.
Üzerine de iki saniye arttırmıştı. altı bin üç yüz demek otuz beş tane harf alabilirsiniz demek.
Evet.
Beşinci sıranın işte avantajı böyle durumlarda ortaya çıkıyor.
Evet.
Sakin sakin yarışıp fazla risk almadan bu işi bitirebilecek durumdayız.
İnşallah.
İsterseniz başlayalım.
Başlayalım.
Hadi gelsin. Dört harfli tek bir kelime, o da Aydın Bey'in ilk sorusu. Gelsin. Ahşaba delerek ve yontarak işlenen desen veya figür.
Harf alayım.
Buyurun. Bu işi yapana hakkak ya da nokta noktacı derler.
Yama. Bir harf daha alayım.
Buyurun.
Yama. Tuma. Suma.
Ahşap.
Evet. Çıma.
Delerek, yontarak.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Zaman kaybetmeyelim. Oyma.
Durdurmak mı lazım?
Evet.
Evet. yüz puan kazandırır.
Hayır, çok kolay bir soru ama.
Bazen akıl daha zorunu arıyor.
Evet.
Sıkıntı ondan ortaya çıkıyor.
Evet.
Gelsin bakalım. Eski bir kelime ama unutulmuş bir kelime değil efendim. Görelim. Eski dilde bilen, ilim sahibi anlamlarında kullanılan bir söz.
Yani ilim sahibi.
Bilim adamı sözünün eski dildeki karşılığı aslına bakarsanız.
Harf alayım. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Bilim adamı. Eski.
İlim adamı. İlim zaten var. Bir harf daha alayım.
Buyurun. Bilen.
Bilim, olim, ilim, alim, alim.
Yapıştırın.
Alim.
yüz puan da oradan geldi, iki yüz oldu.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Burada değişiyor işte düşünce.
Değişiyor maalesef.
Akla bin türlü şey geliyor.
Maalesef, maalesef.
Arka tarafta bütün soruları cevaplayıp cevaplayıp Buket Hanım'a söylüyordunuz.
Buraya geliyoruz, duruyoruz burada.
Burada değişiyor durum efendim. Buyurun gelsin. <clears throat> Türkçe karşılığını veriyorum. Halihazırda kullanılmakta olan efendim Arapça kökenli bir söz istiyorum sizden. Gelsin. Kuruluş anlamındaki Arapça kökenli bir söz.
Kuruluş. Harf alayım.
Kurum, kuruluş anlamında Arapça kökenli bir söz. Daha çok kuruluş.
Harf alayım.
Halen de kullanılan bir kelime.
Kuruluş.
Evet.
Anlamında Arapça. Bir harf daha alayım.
Mesela dinlenme kuruluşu demeyiz. Ama dinlenme tesisi deriz.
Kuru. Tesis.
iki yüz puan da kazandırır. dört yüze çıktı kasa.
Evet.
Şimdi kısa bir soru. Kısalttığımız için ister istemez biraz da böyle dolaylı hale gelmiş bir soru. Buyursun bakalım. Son beş harfli cevabın sorusu. Kolay düğüm.
Bir harf alayım.
Buyurun. L harfi efendim.
İlmik.
İlmek ya da ilmek.
İlmek.
dört yüz puan değerinde sekiz yüz oldu kasa. Madem ki dolaylı sorularda böyle başarılısınız, buyurun gelsin bir tane daha efendim. Tek bir kelimedir, şöyle sorulmuştur. Diyor ki kişinin sosyal hayattaki kişilik sermayesi.
Kişilik sermayesi. Bir harf alayım.
Yine Arapça kökenli bir kelime bu. Türkçesi saygınlık.
İtibar.
İtibar beş yüz puan daha katar kasaya. bin üç yüz olur kasa. Son altı harfli cevap ve sizin kuşlarla ilgili olan sorunuz. Buyursun gelsin bakalım. Diyor ki güneye göç etmesi nedeniyle ülkemizde hacı lakabıyla anılan kuş.
Bir harf alayım.
L harfi.
Leylek.
Hacı leylek beş yüz puan daha, bin sekiz yüz oldu kasa. Aman dikkatli Aydın Bey, çünkü bu yedi harfli cevap yani birkaç farklı cevap da getirecek aklınıza. Fakat biliyorsunuz ki biz bir tane istiyoruz sizden. Bir harf almak rahatlatabilir sizi. Görelim bakalım. Kuvvetli soluk boşalması.
Bir harf alayım.
Alalım.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. İyi yaptınız onu.
Kuvvetli soluk boşalması.
Hı? I geldi, iyi oldu.
Tırım. Bir harf daha alayım.
Böyle kuvvetli, genellikle istem dışı oluşan soluk boşalması.
Aksırım.
Aksırım mıdır o yoksa
Öksürüm mü? Aksırım, aksırım.
öksürüm demeyiz.
Aksırık.
Aksırık, öksürük, aksırık.
Aksırık.
dört yüz puan değerinde iki bin iki yüz kasa.
Aksırık. Evet.
Yabancı kökenli, yani dilimize batı dillerinden girmiş bir kelime arayacağınız. Türk Dil Kurumu'nu açtığınızda efendim sözlüğü bu kelimenin karşısında bakınız bağnaz yazar. Şöyle sorduk biz.
Bağnaz.
Bir düşünceye yanlışı doğrudan ayırt edemeyecek ölçüde aşırı derecede bağlı olan,
Bir harf alayım.
batı dillerinden girmiş dilimize.
Fanatik.
İşte o kadar. altı yüz puan daha kazandırdı. iki bin sekiz yüze çıktı kasa. bir dakika yirmi sekiz saniye var halen ve altı soruya cevap vereceğiz efendim. O yaklaşık bir buçuk dakika içerisinde.
İnşallah.
Tek bir kelimeyi arıyorum. Şöyle de soruluyor o kelime. Diyor ki tansiyonu ve kan şekerini destekleyen, kökü yenen bir bitki.
Kökü yenen.
Evet.
Bir harf alayım.
Üstü de yenir aslında da daha çok kökü tüketilir.
Bir harf daha alayım.
Tansiyona birebir. Aslında çok şifalı. Yaramadığı şey yok.
Harf alayım.
Buyurun.
Bir harf daha alayım.
Mesela yarım yarım yutarsınız, sivrisinek sokmaz.
Sarımsak.
Sarımsak. dört yüz puan değerinde. Yok bir sıkıntı.
Ay ya.
üç bin iki yüz kasa. Bakın bunu da cevaplayalım, sonra <clears throat> hesabı yapacağım.
İnşallah.
Tek bir kelime mastarla bitiyor. O da şöyle soruluyor. Coşkunluğu, taşkınlığı körüklemek ya da coşkunu, taşkını körüklemek. Tek kelime mastarla bitmekte.
Harf alayım.
Hı. Sesli harfle başlıyor.
Coşkunluğu, taşkınlığı körüklemek. Bir harf daha alayım.
Güzel.
Bir harf daha alayım.
Bu iş bitsin.
Harf edeyim, düşüneyim şimdi. Coşkunluğu, taşkınlığı körüklemek, azdırmak.
Azdırmak beş yüz puan katar kasaya. Kasada çıkar üç bin yedi yüz puana. dört tane de soru kaldı geriye ki üç bin sekiz yüz puan daha katabilir.
Ha, zaman biraz, evet.
Zamanda da biz, evet kırk saniye kalmış.
Biraz zamanda sıkıntı var, evet.
Biraz daha fazla var zamanımız zannediyordum.
Evet.
Atlamışım onu. Şu anda yedi bin beş yüz puana ulaşabilecek durumdasınız. Yani efendim altı bin üç yüz olduğuna göre on iki tane harf alabilirsiniz. dört soruda on iki harf risk almadan seyahat edebileceğimizi gösteriyor.
Evet.
Fakat biraz hızlı hareket etmek lazım.
Evet, evet.
Bu da o hızı size sağlayacak olan sorudur. Ek almıştır sonuna, çok da basittir vallahi. Biraz zıpır olmasına rağmen. Yatan hasta asistanı.
Harf alayım. Harf alayım.
Yatan hastanın asistanı durumundaki kişi.
Refakatçi.
İşte o kadar. yedi yüz puan daha. dört bin dört yüz. Sokak jargonu. Fena halde sokak jargonu. Buyurun gelsin efendim. Şöyle sorduk. Argo'da aracı mesela yokuş aşağı hızlanmak. Araçla.
Harf alayım.
Mastardan ne yazık ki.
Harf alayım.
Argo'da yokuş aşağı hızlanmak.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Süreye dikkat.
Bir harf daha alayım.
Gelsin bir tane daha.
Durduracağız abi.
En güzeli.
Kaptırmak.
Kaptırmak. Yokuş aşağı kaptırdık der gibi. beş yüz puan daha katar. Heyecanlı oldu Aydın Bey.
Heyecan oldu, evet.
Vallahi öyle oldu. dört bin dokuz yüz puandayız. iki bin puan daha kazanabilecek durumdayız. altı bin dokuz yüze çıkabiliriz. Halen altı harf alma hakkınız var. Diyelim ki altısını birden aldınız. üç saniye arttırmanız gerekiyor. Çünkü Nilay Hanım iki saniye arttırmıştı.
Evet.
Hadi gelsin. İki kelimedir efendim. Bir söz dizisidir. Ağlamak üzere olmak anlamına gelmektedir.
Harf alayım.
Bir harf istediler. Beş tane daha alınabilir.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Bir harf daha alayım.
Güzelinden.
Bir harf daha alayım.
Dördüncü de geldi. Durdurduk.
Ağlamak üzere olmak.
İki kelime.
Gücü,
Gücü mü?
gözü dolmak.
Gözü dolmak altı yüz puan katar. Güzel. beş bin beş yüz.
Evet.
Şimdi iki harf alabiliriz ama harf alayım, harf alayım dersiniz, basarsınız Benjamin'in kafasına.
Evet.
O zaman efendim en azından bir üç saniye arttırmak gerekir.
Evet.
O yüzden yani hızlı olmak lazım.
Evet.
Yabancı kökenli bir kelime bu. Fransızca kökenli bir kelime. Bilinen de bir kelime. Yani yaygın da kullanılan bir kelime. Çok sıkıntı yaratır mı? Bence yaratmaz. İnşallah doğru düzgün yerlerden gelir aldığınız harfler.
İnşallah.
Hadi bakalım. Belge niteliği taşıyan belgesel dediler.
Harf alayım.
Bir tane daha mı?
Harf alayım.
Durdurmak lazım demeye kalmadan durdurdunuz bile.
Belge niteliği taşıyan belgesel anlamında yabancı kökenli bir söz. Belgesel.
Fransızca kökenli bir kelime. Yani bizim dilimize Fransızcadan girmiş.
Belgesel.
Belgesel. Nokta nokta film.
Belge niteliği.
Orhan Bey bilir.
Nokta nokta film. Q.
Belge niteliği taşıyan belgesel. Fransızca kökenli. Birçok dilde de kullanılıyor.
Çok çok. Allah Allah. Belge ne?
Belge.
Belge. Aa, dokümanter.
Dokümanter. Bugün böyle bir şey vardı.
Aklıma gelmedi.
Bugün böyle bir şey vardı.
Aklıma gelmedi.
Herkesin başına geldi.
Ama hiç, hiç aklımın ucundan bile geçmedi. Çok çabuk açtı bu da.
Canınız sağ olsun. <laughs> Yok canım, otuz saniye beklediler. Aydın Bey'e bir alkış alalım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi.
Bir de efendim bugünün şampiyonu Nilay Hanım bileğinin hakkıyla kazandı vallahi. Bir alkış da kendisine verelim.
Evet. Son saniyede kaybettim. Saniyemiz de uygundu aslında.
Saniyede üç saniye arttırmıştınız ama istediğimiz gibi olmadı.
Evet. Tebrik ediyorum arkadaşım.
Nilay Hanım sizi de diğer rakiplerini de gayet güzel bir şekilde efendim temsil edecek hafta finalinde. Bu sefer inşallah hak ettiğiniz sekiz bin puanlara da
İnşallah.
İnşallah.
ulaşacaksınız. Defne Hanım çok teşekkür ederim efendim. Çok sempatik bir hanımefendisiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Orhan Bey, sizinle tanışmış olmak hakikaten büyük bir değerdir bizim için.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İyi ki gelmişsiniz. Sağ olun. Buket Hanım, zarafetiniz yeter. Çok sağ olun efendim. Ah o keten elva.
Bir daha herhalde ağzınıza bile koymazsınız. Can...
Hala ne olduğunu çıkaramadım öyle söyleyeyim.
Ne, ne olduğunu çıkaram. Yapmayın ya. Pişmaniyenin kayınçosu. Neyse boş verin. Canınız sağ olsun. Çok çok teşekkür ediyorum.
Dökün beni <laughs> döktün.
<laughs> Boş verin canım.
<laughs> Canımız sağ olsun tabii ki canım.
Buradan Burgazada'ya da selamlarımızı iletelim.
Çok keyif aldım. Öncelikle onu söyleyeyim.
Hı hı.
Çok keyif aldım. Hem buraya gelmekten hem yarışmaktan ve yarışmanın ne kadar rahat olduğunu anladım buraya oturunca.
Hı hı.
Hiç heyecan yoktu inanın bana ama sizle tanışmak tabii büyük bir keyifti ayrıca.
Efendim o keyif bize de ait.
<clears throat> Çok teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum. Müsaadenizle hemen kapatmak istiyorum bölümü.
Hemen.
Efendim, Cuma günü yarın bu haftanın son gün şampiyonunu belirleyeceğiz.
Çok teşekkür.
Sonrasında neler olacağını zaten biliyorsunuz. Yapılacak şey de şudur. Kendinize iyi bakın. Bizi de öksüz bırakmayın. Hoşça kalın.